Adem'e secde, Adem için secde. Üscüdü li Adem'e. Orada li edatı var.
Li, li var. Hı hı.
Şimdi bunu gö- evet.
Li çok şeyi değiştiriyor çünkü orada.
Şimdi din denebilir ki e, yani secde secde kelimesi hep lam edatıyla kullanılır Kur'an-ı Kerim'de diyemezler. Çünkü lam edatsız kullanım, kullanımlar da var.
Secdenin.
Tabi. Üscüdü ya eyyühellezine amenü rka'u vescüdü vescüdü tek başına secde emriyle e, geliyor.
Vescudu. Bak li yok orada.
Yoksa başka li takısı yok. Vescüdü ve abudu rabbeküm, yani vescüdü tek başına kullanılıyor.
Hı hı.
Bir şeyle gelmesine, edatla gelmesine gerek yok.
Doğru.
Madem burada edat var, o zaman biz bunu görmek durumundayız.
Tabii.
Ya ve bunu biz anlama, meale, tercemeye yansıtmak durumundayız. Adem için secdeye kapanın denince maksat değişiyor.
Hı hı.
Adem'e secde başka bir şeydir.
Adem.
Adem için secdeye kapanmak başka bir şeydir. Adem'in durumu için, yani Adem'i bu şekilde dizayn ettiği için ve bu yönüyle farklılıklar meydana getirdiği için meleklerin bilemediği şeyler onda e, Cenab-ı Hak tarafından var edildiği için onun bu ayrıcalıklı noktasına onu sahip kılan Allah'a secde edin demektir. Dolayısıyla bu secdeyi biz Adem'e yapılan değil, Adem için yapılan. Adem için secde yapılması da onun bilmesi, bilen biri olarak dizayn edilmesi sebebiyledir. Bilgiyi gerçekten öğreten, asıl bilginin gerçek sahibine secde ediyoruz ve buradan güne dair sonuç çıkartıyoruz.
Yani esmanın talim edilişi münasebetiyledir.
Ile oluyor. E, buradan sonuç çıkartıyoruz. Yani hemen buradan Bayraktar Hoca'ya bir muhabbet sunalım. Onun çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki, bilmeyenler bilenlere boyun eğerler. Bu böyle bu iş.
Secde
Secde bu boyun eğme manasına gelir. Bugün dünya üzerinde de yaşanan tecrübe bundan başka bir şey değildir. Her zaman böyledir yani. Hmm. Bilmiyorsanız bilene mağlup oluyorsunuz, mahkum oluyorsunuz. Bilenler işi götürüyorlar. Dünya üzerindeki, yani hele ki İslam ülkelerinin hali ahvali, e, yürek parçalayıcı hali meydandadır. Yani Allah'ın secde emrini dahi doğru anlamadığımız gibi bir tehlikeyle yüz yüzeyiz. E, secde deyince de aklımıza hep böyle yedi organla yapılan şekli bir eylem geliyor. İşte iki ayak, iki diz, iki el, bir alın, burun. Secde denince bu akla geliyor.
diyecek.
Bu da doğru değil. Yani tabii ki secdenin ha, eylem olarak karşılığı budur.
Bundan ibaret değil.
Yani fiziksel bir hareket olarak budur ama bu kelimeyi Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de kullandığı ayetler var. O ayetlere baktığımız zaman mesele bir fiziksel eylemden ibaret tanıtılmıyor. Mesela Hazreti Yusuf'un kıssasında hem kıssanın başında hem son bölümünde bu kavram geçiyor. Başında diyor ki İzgâle Yusufu li ebihi ya ebeti. Yusuf demiş ki ey babacığım, inni ra'eytu ahada aşara kevkeben ve şemse vel kamera ra'eytuhum li sacidine. Yani on bir yıldızı, ayı ve e, güneşi bana secde eder halde gördüm.
Bana secde derken.
Şimdi yani gezegenler, ay, güneş, bunlar bizim anladığımız manada, bizim gördüğümüz, bildiğimiz şekli manada secde ediyor olamazlar.
Evet.
Yani e, olmaz yani.
Yıldızın secdesi nasıl olur?
Belli ki e, orada verilmek istenen mesaj işte e, saygı göstermek, işte emrine amade olmak gibi algılanabilir.
Ya da emrine musahhar kılınmak, amade olmak.
Yani ne olursa olsun şeklini bizim yaptığımız gibi algılamamak durumundayız. Hele ki o rüya bir defa.
Özür dilerim. Rüya bir defa. Bir de e, galiba Hazreti Musa'da, orada da aynı kelime geçiyor olması lazım. Sihirbazların Musa, Hazreti Musa'nın o gösterdiği mucize karşısındaki
Tabi. Ulkiye saharatu sacidin.
sacidin.
Büyücüler secdeye kapandılar. Yani e, yani secdeye kapanmak demek, yani Musa'nın önünde yere kapanmak demek değil. Yani Musa'nın üstünlüğünü kabul ettiler demektir.
Evet, evet.
Yani
Gösterdiği şeyin üstünlüğü, fevkiyeti karşısında teslim.